Yeni gelenlerin bir gözü açılsın. Ananı sikim 231 meğer. Al işte. Al işte Raptor'u. Bak bu orospu çocuğu 1 GB zarardayız. Orospu çocuğu 231 M'ye koymuş. Beyler buna PM atacağım. Selamun aleyküm hayvansever. Xeroxy 3 TL 60 abi 8 Glaive 1 T 1 GB 9'u 18 GB daha mantıklısı yok al abi. Al tabi trina. Xeroxy demiş. Glaive götümüze girdi beyler. Alın size Glaive, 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 Glaive dediniz. Götümüze 1 GB girdi. Ben bu Glaive'in amına koyayım ya. Bir Glaive bizi var ya. Glaive yüzünden 1 GB zarardayız ya. <laughs> Gülüyor WhatsApp'tan bak Hakan. Yapacağınız hepinizden davacıyım amına koyayım. Bu nedir ya? Lan yayındayız. Bak bu hayvan severden bir daha bir şey almıyorsunuz beyler. Hayvan sever. Bu adamdan almayın bir şey. İyi geçirdi yalnız yazmışlar. Vay amık pezevengi 9 glaive basacaksın diye 4 GB girdi yazmışlar. Harbiden var.
Abi.
Bir şey diyeceğim beyler, bu adam 60 level değil mi? Nasıl iki tane Nova atıyor?
Bak burada ben de bir mal oldum.
60 level.
60 levelde 2 Nova atabilir.
Az önce Ice attı, bir de FR attı galiba. Texas, South Texas abi. Team Texas. 60 level.
Bak burada 70 levele kasıyorlar çarları arkadaşlar.
Dur bakayım bir
2 tane 60 Nova'sını açıyorlar. 60 levele tekrar düşürüyorlar çarı. Onda sıkıntı yok. Bak buralar
daha bakacağım. Az önce Ice attı mesela. Ondan önce de FR attı diye gördüm ben, yanlış görmediysem eğer.
bak attığı süreye bak. Bak yaratıklar çıkarken iyi bakın abi. Bak bak.
Bakın.
Gördün mü? Bak tekrar açıyorum. Çok iyi bak.
Gördüm ben yanlış görmediysem eğer.
Çok iyi bak. Geliyor bak. Elini kaldırdığı yere bak.
Bakın Ice attı 60.
Yaratıkların çıktığına bak. Ve bu herif Vega'da ve Cenisi yok arkadaşlar.
62 tane Nova atıyor adam 60 levelde beyler. Hani nasıl banlanmıyor abi bunlar? Adam iki lan 60 level lan iki tane Nova atıyor adam. Hani makroluktan da <laughs> geç çıktı bu artık olay.
Bu adamın hani bak köpeği var adamın.
Bakın bu adam da aynı şekilde büyük ihtimal cennetten coins.
Premium çekmiş bu adamlar. Ve bu slotlarda günlerdir kasıyorlar.
Bak. Hemen şuradan bakın alıyoruz.
Ben lan bu ben değilim lan.
70 level. Ha bunda iki tane Nova olabilir. Ama bu da makro. Bak vurdu vurdu C'ye.
Bak şimdi.
Söylemiyor.
Abi siz nasıl oyun oynuyorsunuz ya? Gel direkt soldan yürü yürü gel direkt yürü.
Atan söylesin yarak ver.
Yürü. Birinden kurtuluyorsun. Başka biri atıyorsun. Direkt ön yürü 60'lar üçlü bir uzat. Yürü bas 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 60 vur. Vur 60 vur abim.
Evet 10K.
Vur 60 vur. Vur 60 vur.
10K'nın clutch'larını gördün
Vur direkt
Restore
mü?
yürü üstlerine yürü.
atsana
Abi,
Direkt 70'te dur bas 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 60 vur. Yürü ileri doğru. Yürü ileri doğru vur.
Vur. Sağdan gel. En sağdan gelsene bana. Gel gel sağdan gel gel. Gel abi hadi. Yürü yürü. Soldan soldan gel ama. Soldan soldan gel. Nova da olsun gel. Gel direkt önü çiftle. Direkt öne 60'lar 3 devam et. Yani uzat. Sola bas. Bas 60 demek işte doğru. Vur 2 60 doğru ileri doğru. Vur 2 60 doğru. Vur ilerle sonra devam et. Devam et. Direkt yürü. Yürü direkt ileri doğru staffla. Staffla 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 staffla. Dön direkt sağla. Sağ dön. Dön direkt bunların kafaya gel. Bunların kafaya doğru 70'ler 3 devam et. Yani bir dur. Yürü bas. Bas bir 60 doğru. Vur 60 doğru.
Bilediğimin kafası.
Vur 60 doğru. Vur 60 hadi. Vur. Direkt yürü hemen staff.
Sol geldi.
Sollu dön direkt dön dön. 33 oyna. 33 oyna. 33 direkt yürü üstlerine görmedi. FR 33'ler 3 2 1. Fırlat sollu. Fırlat fırlat fırlat. 60'a dur bas. Bas 60 vur. Vur 60 önüne.
Meşle böyle.
Vur 60'ını hemen staff gir gir. Gir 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 staff oyna gir. Sollu dön LR 33 oyna. Oyna LR 33'ünü oyna.
10 saniye duramazlar. Şu arkadaşı sevindirelim ya. Bir tane çekelim. Chat artı 6 yaparsak eğer, artı 6 yaparsak eğer chatten bir arkadaşımıza hediye ediyoruz. Chat. Artı 6 olursa hediye ediyoruz beyler. Chat artı 6 oldu. Sirius S2. Tale'ye ilk gelen kim varsa hemen hediye edeceğim. Tale'ye gelen kim varsa ilk önce hemen hediye edeceğim beyler. Tale'ye gelene hediye. Tale'ye gelen arkadaşa hediye edeceğim. Yazsın, PM atsın bana. Yayından geliyorum desin. Tale'ye ilk kim gelirse hediye edeceğim beyler. Bakalım. Selamun aleyküm ben yazmış. Gel kardeşim. Al kardeşim. Hayrını gör.
<coughs> Bir tane bus ver şuradan be. Aa verdi lan. Oğlum tövbe estağfurullah. Vallahi bus verdi.
Bir Iron Neck'imiz yok mu arkadaşlar bundan? Iron Neck mi çıkıyor bundan? Ne çıkıyor? Kanka Golden EGG yok burada ya. Bu serverda. Hel yapın lan. Hel yapın, öleceğiz amına koyayım. Vallahi öleceğiz chat. Hel yapın. Bizim Priestler ayakta uyuyor be ya. Yemin ediyorum ayakta uyuyor araya.
Harbiden ayak duyuyorlar ya. Aa doğru, Priest yokmuş partide ama. Ölüm gibi bir parti ya. Kutuyu yine alamadık mı chat? Yazıklar olsun bize. Ben vurmama rağmen alamadık kutuyu. Al beni heal'ım. Kutuyu kim aldı amına koyayım ya? Aman beyler, kim kime vuruyorsa, kim alıyorsa kutuyu alın lan. Haydi attık amına koyayım. Vurun. Vurun chat. Beyler KS var. Başka zaman şu summonları buraya koyuyorum chat. Bak şuraya koyuyorum. Laftan sözden kimse anlamıyor. KS'ye geliyorlar böyle böyle. Zaten piç oldu etkinlik yani, iyice böyle çok berbat duruma geldi yani arkadaşlar. Yani biz insan gibi herkese verecektik yani, anladın mı? Keşimiz bitse bile herkese teker teker böyle yapacaktık yani. Bir şeyler yapacaktık yani.
Sikeyim. Hazır mıyız chat? Görsel şov başlasın. Şu bir. Hazır mıyız? Lagını sikeyim. Lagını sikeyim, çar ölmüş haberim yok. Şu iki. Ferman geldi. Ferman geldi. Lagına sokayım ya Ferman. <laughs> Ya Ferman, ben diğerlerine benzemem Ferman. Şu iki. Şu üç. Lagına sokayım. Lag'da oyun oynama keyfi. Ferman durmuyor. Şu 3. Gel buraya gel. Slide. Hop geliyorum okçu. Zınk. Headshot. Şu 4. Geliyorum. Dur lan, bu Jaira kim ya? Bir durun lan. Şu 5 kimi rezledi lan o? Kimi rezledi lan o? Durmayacağım kür beyler. Bu oyun akıl oyunu. Kür durmuyoruz. Uçarak 75 ile kes. Şimdi at. Geliyorum. Ulan gaza geldim şu an. Ya buraya gel. <clears throat> Jaira neler yapıyorsun sen Jaira? Lag var lag. Oğlum beni siz delirttiniz. Beni siz delirttiniz. Ferman'ı kesmemiz yok mu? Ya Ferman. Ferman az siktir. Has siktir, asas spike'ı vurmasın. Şimdi Ferman kovala o asasla. Kovala o asasla Fermancım. Kovala kovala bir ölmüş numarası. Ferman kovala kovala bir ölmüş numarası. Kovala vur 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 asas. Kalk siktir git buradan, bir daha gözüm görmesin seni, tamam mı? Fermancım gel. Gel Ferman. Buradan alabilir. Ulan buradan nasıl alacağım? Hop. Ananı sikeyim hayat. Ya lag var be Ferman. Ferman lag var be kardeşim. Böyle öleceğini zannetmiyorum. Böyle canını indiremeyiz ki.
Ne Allah izin verirse 3-5 kupa alırız ZB10'u ya.
Ney?
ZB10 ya. Tek eksik ZB10 bak.
Kanka o çara VB'yi koydum mu o çar zaten canavar olur.
Bak geliyorum amına koyayım. Bak battle atacağım.
At.
Bak attım battle'ı. Şimdi geldi.
Tamam, hazır mı?
Sende nasıl?
Hazır mı? Bende de şimdi geldi.
Hazır.
Başlayalım mı?
Başla.
Başla.
Vurmuyor amına. Şuna bak ya. Bak şimdi vuruyor skill'leri ya.
Beyler kılıçlı
Bak battle
Güzel oldu.
yakalayacağım dur.
gitti amına koyayım.
Beyler yüzde atmıyorum, kılıçlı yakaladım. Kılıçlı yakaladım bak. Şu skill'lerle şimdi yok edeceğim.
Abi çok saçma ya.
Şu skill'lerle yok edeceğim. Hadi.
Böyle oyun mu oynanır amına koyayım ya?
Dur sana bir kıyak geçtim Alperen.
Vurmuyor Murat. Böyle oyun oynanmaz. Sikerim şuna bak amına koyayım.
Sen bir öl.
Vurmuyor vurmuyor.
Belanı siktim, sen bir öl.
Bak vuruyorum adama. Jump potu basıyorum mana geliyor amına koyayım. Şuna bak.
Ananı sikim ölüyor.
Şimdi mana geldi.
Ananı sikim ölüyor. Ölüyor.
Bence dedim evet.
Harbi diyorum şimdi mana geldi. Ya. Jump potu basıyorum mana geliyor.
Şu an
Şeye bak amına. Gelmiyor.
Ananı sikim. Böyle ölmezsin ya. Böyle besi.
mana sıfır verdi.
Abi nasıl ölebilir ya?
Aynen aynen. Jump potu basıyorum mana geliyor. Mana basıyorum jump potu geliyor.
Çıldıracağım ya. Gerçekten
Kim
Murat bir spike atar
çıldıracağım.
böyle oynuyor?
mısın bana?
Alperen Spike Tors'suz attım ha.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Spike değil F2 skill'lerini vursan gene kesersin.
Kanka gel bana Spike Tors vurma.
Görüyorsun bak.
O çarla süre koy bana. De ki 5 saniyede bir skill vurma hakkım var.
Murat şu an kesilmiyor, kesilmiyor şu an kanka.
Beni dinle beni.
Şu an o kesilmiyor bak.
5 saniyede skill vurma
Görüyorsun.
3 2 devam et devam et devam et devam et. Direkt sol sağla uzat bas bas yapıştır. Vur vur sağla vur.
Birliği
Vur her şeyi vur vur Ferhat kadar vur vur Ferhat kadar vur.
960.
Vur Ferhat kadar vur. Vur abicim vur. Hemen geri çık çık geri.
ZTek sağdaki nefret olsun.
Çık çık hemen Z tek yap tekle. Tekle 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 tekle.
Sağda bak Klein Benim SC'ni var orada.
Gel direkt sağdan staffla hemen gel. Gir şu varıyor'a.
Birli var orada evelim.
Gir tekle şu varıyor birliği. Tekle iki kere. Tekle agacım iki kere. Tekle onu. Tekle sol araya vuracaksın. Tekle onu. Gel direkt sol araya. Buradan gel. Şurada dur. Bas absolutleri dur burada. Dur yanımda. Dur. Direkt sol araya 60'lar 3 2 devam
Hakan önde atar mısın?
demiş. Ya bak Las Vegas benle iddiaya girme. Las Vegas. Benle iddiaya girme. Spikes'ız keserim bak.
Tek kanka.
Spikes'ız keserim.
Alperen oğlum bunlar ne diyor ya?
Yok kanka keser. Şu an şu durumda görsen yani anlarsın. Yayın bile açsam drop girer herhalde.
Yok kanka tabii yani. Yok. Hadi kes şunu Murat kardeşimizi.
Alperen hazır mısın?
Hazır gel.
Bir saniye. Başla. Lan ben ne yapıyorum?
M20 tutuyor. Şansa bak amına.
Başla. Spikes'ız atıyorum. 7 ile atıyorum. Kafayı yedim.
Çok falit geliyor ya. Bak vurmuyor skill amına. Yani vuruyorum da geç gözüküyor efekti, anlamadım. Sorun var herhalde.
Alperen siktir git, Spikes'ız vs atıyorum ya.
Murat görsen cidden yani vurmuyor. Sen fark etmedin mi kanka?
Görmem. Sen bir görsen burayı. Bir yayını açıp görsen burayı.
Sen anlamıyor musun vurulmadığını?
Bir yayını açıp burayı görsen.
Tamam sen anlamıyor musun bu çarın o çarı vurmamasını?
Ama cidden Murat bak şimdi VS'yi
Hı hı.
Vurmuyor yani cidden vurmuyor.
ben VS'yi izledim, adam hiç şey yapmadı ha.
Ya neye vurmadı amına koyayım?
Vurmuyor.
Spikes'ız öldü ya. Vurmasa bile keser.
Lag giriyor kanka. Lag mı artık bilmiyorum ya. Vuruyorsun skill'i 3 kere basıyorum ondan sonra efekt çıkıyor.
Dur bunu da kaldırıyorum ama. <laughs>
Anlaman lazım bunu kanka.
Bunu da atıyorum amına.
Çocuk demiş ki Alperen'le vs atacağına git kuklaya vur daha iyi demiş.
Yok şu an doğru söylüyor. Kuklaya vursa belki yine şey olur. Yani izleyenler anlamıştır da kardeşim vurmuyor çarı anasını.
Main Camp Co Alperen adamdır yazmış.
İnternet kaynaklı da olabilir tam bilmiyorum.
Bir skill'e basıyorsun kanka, 3 dakika sonra geliyor. Ya bu lag da değil yani.
Bak onu ayarlayacaksın.
Feyli kalıyor skill.
Onu ne yapıyorsun biliyor musun? Anlatayım ben sana. Sekecek. Bende de sekiyor ama